Evet değerli Tercüman T V izleyicileri, Nizip Belediye Başkanı ve Nizip e, Sulama e, İlçe e, Müdürlüğü e, Nizip e, mahallelerini, caddelerini dezenfekte suyla yıkıyor. Şu anda gördüğünüz gibi temizlik, e, Nizip e, Belediye personellerimiz temizlik e, temizlik işlemleri devam ediyor. Sokak sokak gezip e, Nizip sokaklarını dezenfekteli suyla e, koronavirüsüne karşı yıkıyorlar. Evet, e, bu şekilde e, gö görebilirsiniz. Yıkama işlemlerimiz böyle devam ediyor Nizip personelleri eşliğinde. Evet. Şöyle. Evet, buradan Nizip Belediye Başkanı Mehmet Sarı'ya e, güzel hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Evet. Evet, Nizip personellerimiz e, dezenfekte, e, dezenfekteli suyla e, Nizip caddelerini, sokaklarını temizliyor ve şu anda bulunduğumuz e, mahalle Kıbrıs Mahallesi. Ve şöyle görebilirsiniz dezenfekte sularla e, Nizip sokaklarımız hijyen koşullarını e, ortamında güzel bir şekilde e, temizleniyor. Evet.
Sokaklarımız pırıl pırıl. Sokaklarımız pırıl pırıl.
Evet. Gerçekten güzel bir hizmet. E, bütün sokaklar pırıl pırıl, e, hijyenik e, bir ortam sağlamış oluyor Nizip halkına. Evet, e, Nizip Belediye Başkanımıza bu konuda e, özverili çalışmalarından dolayı teşekkür ederiz. Evet. Bu şekilde e, grup halinde Nizip personellerimiz e, dezenfekte suyla e, Nizip mahallelerini yıkıyorlar. Evet, Kıbrıs Mahallesi'ndeyiz şu anda. Evet, gördüğünüz gibi Nizip personellerimiz özverili çalışmalarıyla, evet, grup şeklinde, evet, mahalle,
Hem ilaç, hem ilaçlanıyor hem sulanıyor.
evet, e, dezenfekteli suyla hem ilaçlanma yapılıyor, e, hem de temizle, temizleniyor. Evet, bu şekilde e, güzel hijyenik bir ortam, pırıl pırıl mahalleler bize e, bırakıyorlar güzel bir şekilde.
Bir iki görüntü al, bir iki görüntü al.
Kapanış.
Evet, e, şu, şu anlık e, programımızı sonlandırıyoruz. Evet, ileriki zamanlarda tekrar devam edeceğiz. Ben sunucunuz Fatma Ateşçi. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.